Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, bir kadro çıkartalım hızlıdan. Elimize geleni atalım. Bir tane sinekli mavi var burada. Oy, oyunluymuş. Bak, stres yaptı. Daha demin rahat uçtu. Üstüne gidince takla atmaya başladı. Stres yaptı. Üstüne gitmemek lazım. Burada dumanlı var bir tane sazlı. 2. Burada çift tepe bir tane miski dişi var. 3. Kuşlar tüydü abiler. 3. Burada bir tane dumanlımız var. Erkeğe benzer. 4. Burada miskimiz var. Yine erkeğe benzer. 5. Siz girin kostümler. Neyse onları alırım içeri. Burada bir tane alamız var. Duble ayna kuyruk bir tane sabun alamız var. 6. Oyunlu diye biliyorum ama. 6. Burada ayna kuyruk bir tane arabamız var. 7. Karınları acıkmış kuşların. Burada bir tane ballımız var. Güzel bir ballı. Vallahi güzel. 8. Genç bir kuş. Başka. Burada bir tane sabunimiz var. Oyunluya benzer abiler. 9. Oyunluya benzer. Kuşlar acıkmış. Burada gemi gibi bir tane boylu bir mavimiz var. 10. Atamıyorum kuşları elime, tek elimle. Yakından görürsünüz şimdi. Burada bakın baş kanatlarını diziyor. Eksikler var kanadında. Bir tane yine mavimiz var. 11. Burada başka. Şurada bir tane yine mavimiz var. Oyunlu. Oyunlu 12. 12 tane kuş. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Alın abiler. Alın. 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 Allah. Yoruldum, nefesim kesildi. 12 tane kuş. Uyar mı? Uyar. Bakın. Bunlara yakından bakın.
Ala erkek. Ala erkek. Çok güzel bir ala. 12 tane kuş. Hepsi güzel. Hepsi sağlıklı. Fena değiller. Onun yanına bir tane dişi atayım mı ben? Alanın yanına bir tane çapar dişi atayım mı? Bak. Şu dişi atalım onun yanına. Uçurtmalık genç bir dişi. O alayla eş yapabilirsiniz. 13 tane kuş. O ala oyunlu arkadaşlar. Ya kuşlar tüy de göstermiyorlar işte yani oyununu göstermiyor kuşlar. Oyunlu olan da bakın fırça gibi tüyde hayvanlar. Her yer, kümesin her yeri tüy bakın. Kümesin her yeri tüy. Temizliyorum, yıkıyorum. Yine tüyleniyor, yine tüyleniyor. Tüy mevsimindeler. Alın size çapar bir kadro. Ala kadro diyelim buna. Alalarımız çok güzel. İnşallah beğenirsiniz kadroyu. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Bakın bunların hepsi sadece 1000 lira, para değil. Alan kazanır. O kadar söylüyorum. Videoları lütfen beğenin. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Kuş arayan arkadaşlarınıza bu videonun linkini göndererek kanala destek olabilirsiniz. İn aşağıya. Sinekli mavi de güzel. O taklısını gösterdi zaten. Güzel abiler kuşlar ya. Daha ne olsun ya. Vallahi güzeller.